Very delicious. Very delicious.
Seni görünce benim hep güler yüzüm, oh. İnanma bebeğim ona buna, sen takıl bana, güzel hava, oh.
Oh, very delicious. Bebeğim. Very delicious. Çok lezzetli demek bebeğim.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Dimes Cool Sky Objektif'i sunar.
Dimes Cool'un sunduğu Sky Objektif'ten herkese merhaba. Bülent Uygun'la birlikteyiz. Hoca ile birlikte Milan Skriniar transferini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Süper.
Hocam güzel bir analiz yapalım istiyorum Milan Skriniar'la ilgili. Geçen sezon siz de oyuncuyu takip ettiniz. Hatta canlı da muhtemelen izlediniz. Beğendiğiniz bir isim mi? Böyle başlayayım, Milan Skriniar.
Tabii Fenerbahçe'ye birçok stoperler geldi. Özellikle Lugano gibi olsun, Kim Min-jae gibi olsun. Çok önemli katkı sağlayan stoperler geldi ve stoper anlamında aslında Fenerbahçe son 5 yıla kadar çok önemli süreçler yaşadı. Ama bu sezon Skriniar gerçekten aslında görüntü itibariyle, cepheden oyun anlayışıyla, tekniğiyle biraz fark yarattı. O farka birlikte bazı eksiklikler onun daha da iyi olmasını engelledi. Tabii sürecin içerisindeki maliyeti ne olacağından ziyade nasıl bir katkı ve ne kadar oyun anlayışına uygun ona görmek lazım. Fenerbahçe üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak? Şimdi burada öncelikle bir karar verilmesi gereken süreç içerisindeki eğer üçlü oynayacaksa buradaki diğer stoperlerin oyun anlayışı çok büyük etken. Diyelim ki dörtlü oynadığında onu tamamlayıcı, özellikle toplu oyuna çıkabilen stoperle birlikte çok katkı sağlayacağını düşündüğüm önemli bir transfer diye söyleyebilirim.
Hocam üçlü dörtlü konusuna ben de gelmek istiyordum aslında. Skriniar Inter kariyerinin genelinde üçlü savunmada oynadı. Önce şunu sorayım. Fenerbahçe sizce bu yıl üçlü mü dizilmeli savunmada, dörtlü mü? İlk tercih ne olmalı?
Şimdi Fenerbahçe geçen sezon maalesef geriden oyun kurma anlamında çok büyük handikaplar yaşadı. Hiçbir şekilde alternatif olarak oyunu geriden kurarak bir türlü çıkıp 3. bölgeye oyunu yığamadı. Ve bunu yapamadığı için de ne üçlüde ne dörtlüde ki Amrabat gibi çok ağır bir ön libero'nun hep üçlünün arasına giren, yani iki stoperlinin dörtlü oynadığında da üçlü gibi bir süreç yönettiler. Öbür türlü oynadıklarında da aynı süreci yönettiler. Önemli olan elinizdeki kadronun yapısını ve top futbolcunun yeteneğine uygun bir kadroyu belirlemek gerekiyor. Yani sisteme ben üçlü oynayacağım diye üçlü bir transfer yaparsınız ama sistemi değiştirmek için elinizde mutlaka alternatif diğer mevkilerin adamlar olur ve onlara en iyi şekilde rakibe göre, özellikle gücüne göre oyun sistemini değiştirebilirsiniz. Ben bu sezon Fenerbahçe'nin gene dörtlü oynayacağını düşünüyorum. Dörtlü bir süreçle başlayacağını ama bazen de üçlüye dönmeye çalışacağını düşünüyorum ama bunun hazırlığını yaptığını da şu ana kadar görmedim.
Oh, very delicious.
Skriniar sizin için üçlüde mi daha uygun, dörtlüde mi?
Skriniar her ikisini de oynayabilecek kapasitesi olması münasebetiyle tabii ki bir kere takıma çok büyük bir katkı sağlayacaktır. O anlamda ikisini de kullanabileceğin özelliklere sahip iyi futbolculardan bir tanesi.
Hocam şimdi dörtlü oynadığınız zaman Skriniar'la sağ tarafı güvenceye alıyorsunuz. Sol taraftaki stoperin özellikleri ne olmalı? Biraz daha hızlı herhalde tercih edilebilir.
Yani şöyle, zaten stoperler özellikle büyük takımlarımızın önde baskı yaparak oynayacakları için daha çok orta sahaya kadar çıktıklarında rakibin süratli forvet veya kanatlarına karşılık verebilecek stoperleri ararız bizler. Büyük takımların futbolcusu genelde böyle olmak zorundadır. Oradaki sürecin de tamamlayıcısı mutlak ve mutlak sağda bunu oynattığımız takdirde soldakinin o sürati yakalaması gerekiyor ki onun ters kademelerine girebilsin. O da zaten kendisi de diğer taraftan sol stoperin ters kademesine gireceği için bu süreci doğru atlatır ama mutlak ve mutlak diğer futbolcunun da oyuna giren bir sol stoper çok bulmak mümkünatı yok. Bu da böyle bir handikap. O yüzden de eğer üçlüye dönerse direkt göbekte kendisini oynatacaklardır. Sağ tarafta oyuna giren bir sağ bek ve sağ stoper diye. Sol taraftan da sol bek ve sol stoper gibi bir oyuncuyu da oyuna monte edeceklerini düşünerek hareket edersek. Şu anda tabii Fenerbahçe'nin de Yusuf'un dışında hani solda böyle oyuna girip de bunu yapabilecek potansiyele sahip başka stoper olmadığı için dörtlüyü düşünüp dörtlüye göre bir yapı yapacaktır. Çabuk, atletik, sert ve oyuna girebilen bir stoper bulması gerekiyor. Tabii bulmak da açıkçası çok da kolay değil.
Mourinho'nun Oosterwolde'yi sol stoperde deneyebileceği konuşuluyor hocam. Siz Oosterwolde'nin sol stoper için uygun olduğunu düşünüyor musunuz? Özellikle Skriniar'ın yanında.
Şöyle düşünüyorum. Aslında ikisinin de şöyle bir tamamlayıcılığı var. İkisinin de physical size'ları çok iyi. Teknik olarak da belli bir teknik kapasiteleri bayağı bir verimli. Buradaki önemli olan Fenerbahçe'nin 3. bölgedeki ön baskı presini doğru uygulaması. Şimdi hep Fenerbahçe geriye kaçarak oynattı. Ve böyle geriye kaçarak oynattığında zaten Dzeko geriye koşturduğunda, El Nesri'yi geriye koşturduğunda büyük handikap yaşıyorsunuz. Aksine tam tersi. Hatta bu futbolda özellikle bu baskı, ön alan baskısını 6 saniye ile 8 saniye arasında uygulaması münasebetiyle Barcelona'nın çok iyi uyguladığı bir ortamda siz de Türkiye'de büyük takımların bunu uyguladığında zaten Anadolu takımları geriden Hem çıkmakta hem de oyun kurmakta büyük zorluklar yaşarlar. O yüzden de bunu uyguladığınız andan itibaren, yani elinizdeki kadroyu ona uygun kurduğunuz andan itibaren ikisinin de çok verim alacağı düşüncesindeyim.
Hocam çok kritik bir noktaya parmak basmıştınız aslında. Büyük takım oyunu ve ön alan presi. Mesela geçen yıl Davinson Sanchez'in performansı bugün konuşulmasındaki en büyük etken, çok iyi bir presçi çünkü. Skriniar sizce büyük takım oyununa, ön alan presine uygun mu? Çünkü biraz ağır gibi.
Oh, very delicious.
Şöyle bir durum var. Önemli olan sizin elinizdeki diğer alternatifler bu ön alan baskısını doğru yapabildiğinde, kaymaları yapabildiğinde, oyunu sıkıştırdığında ve bu arada da geçişleri hızlı bir şekilde yaptığınızda bunların hepsi uygunluğunu sağlarsınız. Aradaki o ağırlığı zekanızda kapatabilirsiniz. Ama şu an itibariyle şu kadronun ona doğru evrildiğini görmek istiyoruz. Yani ona göre bir takım kurgusunun kurulmasını ümit ediyor herkes. Gelecek olan transferlerle bu işi başarabileceği imajı var bende. Çünkü bir Dzeko'nun yerine direkt En-Nesyri'yle başlasa bile iyi bir 10 numaraya mutlaka olayın işine katarak diye düşünüyorum. Kenarda Duran'dı, Oğuz'du, bunların da İrfan Can Kahveci'nin de bunların da hepsinin de bir katkısıyla çok daha farklı bir oyun anlayışına bürünmesini bekliyorum. Ama burada iş hocaya düşüyor. Hoca kendisini işte hep bu konuları, eleştirileri anlatacağına ya da bir şekilde diğer konularla mücadele edeceğine takımına oynatmak istediği oyun anlayışını, sistemi, geçiş oyunlarını, baskıyı, duran top varyasyonlarını geçen sezon hiçbir duran top varyasyonundan Fenerbahçe'nin gol atarken görmedik. Hani böyle ekstra güzel bir varyasyon yaptığını, işte o araya koştuğuna mesela bir Daum zamanında bunu çok görürdük. Zaten bizim hocalık zamanımızda bazı şeyleri ondan da o duran top üzerine ben özellikle eğitim yaptığımda bunları görememiştik. Ama artık bu sezon takıma daha bir konsantre, evet. Daha bir konsantre ama bu tarzdaki süreci görmek açıkçası en önemli unsur diye düşünüyorum.
Oh, very delicious.
Transferde tabii ki mali detaylar da önemli. 10 milyon euro gibi bir bonservis bedeli. Onun dışında da yıllık 7-8 milyon euroluk bir maaş konuşuluyor. Hocam şimdi teknik direktör olarak bunun kararını verecek olsanız sizin için uygun maliyetler demiş Skriniar.
Yani şöyle, benim aslında böyle büyük takımlarda kurumsallığı eğer Türkiye bu sistemi bırakabilse ve destekleyebilse sizin hayaliniz ne? Şampiyonlar Ligi'ne finalini oynamak, UEFA Kupası'nı kazanmak, Konfederasyon Kupası'nı kazanmak gibi hayalleriniz var. Dolayısıyla bunu 17-18 yaşında geleceği çok büyük parlak olan Brezilya'nın, Arjantin'in ya da dünyadaki Afrika'daki birçok ülkedeki squatlarla o kişileri keşfetmeye yatırırım. Ama siz anlık ve o sezonluk başarı ile endeksli bir yaşam belirlediğimiz için bizim için olmazsa olmazı bu sezon o sezondur mantığıyla yaşadığı için dolayısıyla evet bu paralar şu anda veriliyor. Ki o paralar Avrupa'da çok büyük para değil ama Türkiye'de şu şartlarda gerçekten aslında büyük para. Ben biraz daha yatırımsal boyutlarda O yetenekli çocukların keşfedilerek o süreci doğru yönetme tarafını Avrupa'da destan yazmayı daha çok tercih ederdim.
Hocam üçlü oynanırsa sağ stoper, sağ bek özellikleri, sol stoper, sol bek özelliklerini saydınız. Bir noktaya daha parmak basmıştınız. Amrabat'ın ağırlığı. Orada da savunma anlamında önemli bir görevde Amrabat. Bir değişiklik gerekiyor mu Fenerbahçe'de? Kan değişikliği, 6 numaraya bir ihtiyaç var mı?
Şimdi sizin milli takımınızın en önemli futbolcularından bir tanesi defansif ön libero anlamında İsmail Yüksek. Dolayısıyla biz onu hala şey yapamadık. Bir Bartu vardı bir sezon boyunca gene bendeydi. Çok iyi performans sergiledi. Bir sene boyunca da gene yedek kulübesinde oturtturduk. Zaten oynayarak gelişmesi gereken bir süreçti. Şimdi buradaki futbolcu özellikle Torreira gibi hem baskı yapan hem topu aldıktan sonra adam eksilten ve çabuk oynayan bir oyuncuya ihtiyacı var. Büyük takımlar özellikle bu süreci doğru geçiş yapabilmek için oradaki 6 numaranın çok kritik bir görevi var. Bunu yapmadığınız sürece istediğinizi elde edemezsiniz. Amrabat'ta ne baskıda tabii sert bilmem ama Fenerbahçe'nin zaten oradaki o süreci yönetmek adına daha çabuk düşünen, daha dribling yapan, daha kreatif paslar öne doğru oynayan ve üretken bir 6 numaraya daha çok ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok güzel özetlediniz. Sezon boyunca özellikle transfer sezonunda transferleri Sky Objektif'te değerlendirmeye devam edeceğiz. İzleyicilerimizden ricamız videoyu beğenmeleri ve kanala abone olmaları. Tekrardan size de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Dimes Cool Sky Objektifi sundu.